Alvarlı Efe Hazretlerinden bir eser okuyalım. Alemlere rahmet olan Ahmet Muhammed Mustafa diyelim.
Allah.
Ardından da bir e, Bektaşi nefesi okuyalım. E, Pir Sultan Abdal'dan Şükür bizi bu meydana getirenin demine hu. Alemlere rahmet olan Ahmed Muhammed Mustafa, Hak'tan bize devlet olan Ahmed Muhammed Mustafa, olsun sana canım feda. Hak'tan bize devlet olan Ahmed Muhammed Mustafa, olsun sana canım feda.
Mahbubi Mevla'dır ezel, muhtar edüp olem yezel. İki cihanda bir güzel, Ahmed Muhammed Mustafa. Olsun sana canım feda. İki cihanda bir güzel, Ahmed Muhammed Mustafa. Olsun sana canım feda. Lütfi koymuş yere yüzün, dergâhe tutmuştur gözün. Şam-ı seher olsun sözün, Ahmed Muhammed Mustafa. Olsun sana canım feda. Şam-ı seher olsun sözün, Ahmed Muhammed Mustafa. Olsun sana canım feda. Şükür bizi bu meydana, şükür bizi bu meydana getirenin demine hu, getirenin demine hu. Ceset içinde bu canı, ceset içinde bu canı bitirenin demine hu, bitirenin demine hu.
Ah bu demi, ah bu demi, ah bu demi, ah bu demi, böyle geçer dünya gamı, böyle geçer dünya gamı. Güzeldir alimin sesi, güzeldir alimin sesi, silelim gönülden pası, silelim gönülden pası. Aynı cemde bu nefesi, aynı cemde bu nefesi, okuyanın demine hu, okuyanın demine hu. Ah bu demi, ah bu demi, ah bu demi, ah bu demi, böyle geçer dünya gamı, böyle geçer dünya gamı. Pir Sultanım bu ne demek? Pir Sultanım bu ne demek? Hiç cahile çekme emek, hiç cahile çekme emek. Hazır pişmiş nanu emek, hazır pişmiş nanu emek, yedirenin demine hu, yedirenin demine hu. Ah bu demi, ah bu demi, ah bu demi, ah bu demi, böyle geçer dünya gamı, böyle geçer dünya gamı.
Elinize dilinize sağlık ya, ne güzel ya.
Eyvallah hocam.
Allah Allah.
Evet.
Pir Sultan Abdal aynı cemde bu nefesi okuyanın demine hu diyor değil mi?
Demine hu. Bir de hiç cahile çekmemek diyor hocam.
E, tabii e, yani piş, pişmiş olan nanü nemek, <laughs> yedirenin, yedirenin demine hu.
Hazır pişmiş nan demek, yedirenin demine hu.
Tabii dem çok önemli bir iş. Tasavvufta dem an demek esasında. Yani e, o yüzden diyorlar ki Sufi İbnül Vakt. Sufi içinde bulunduğu demi <coughs> anı çok iyi değerlendiren insan. Cenab-ı Hak nasıl istiyorsa o şekilde ihya eden insan demektir dem. O yüzden e, geçen geçmiştir artık. Müstakbel sen müphemdir. Hayat dediğin şey tam içinde bulunduğun demdir. Eğer herkes kendi içinde bulunduğu şu anı ki gitti mi bir daha geri gelmiyor.
Bunu çok iyi değerlendirirse bu adamın geçmişi de çok sağlam olur. Geleceği de çok garanti olur. Geleceği karartan şeye baktığınız zaman içinde bulunduğumuz bu dem ganimetini bilmemek. Bunu, bu fırsat bir, bir defa düşmüş. Bunu ganimet olarak değerlendirip kaçırmamaya çalışmak. O yüzden Cüneyd-i Bağdadi diyor ki insan diyor şey olmasın. Yani İbnül Vakt olmasın ama o da diyor biraz zayıflık alametidir. İnsan zamanın e, eğer oğlu olursa o zaman rüzgarın önündeki yaprak gibi savrulur gider. Zamanın kullandığı adam olur. Halbuki Sufi diyor gerçek anlamda Ebul Vakt olmalıdır. Zamanını kendisi kullanan, demini kendisi kullanan, demine kendisi hakim olan insan olmalıdır. O yüzden burada Pir Sultan Abdal bu demin önemine işaret ediyor.
Eyvallah.
Bak dem her an bizim için çok kıymetli. Çünkü bir sonraki ana ya erişiriz ya erişmeyiz.
Ya eyvallah.
Yarına erişebilecek garantimiz mi var? Yok, böyle bir şey. O zaman biz esas şu an içimizde bulunduğu ana yoğunlaşıp onu yirmi dört ayar ihya etmenin yoluna bakmamız lazım. Tabi birinci ilahide de Alvarlı Efe Hazretleri Allah'ın Resulüne teslimiyetin nasıl olması gerektiğini söylüyor. Öyle değil mi?
Ya.
Yani o e, canı nasıl, canım kurban diye söylüyor işte.
Canım feda diyor.
Yani canım feda diye.
Evet.
O yüzden bu fedai can etmek Allah ve Resulü'nün yanında bizim hem edebiyatımızda hem de naatlarımızda en çok kullanılan temalardan birisi.
Şam-ı seher olsun sözün diyor Ahmet Muhammed Mustafa Aleyhisselam.
Ya tabii ya. Tabii lütfi e, sermiş yere yüzün. Bak der, der, derha, der, dergaha tutmuştur gözün.
Dergaha tut, tutmuştur gözün.
Şam-ı şeher olsun sözün diye orada Ahmet Muhammed Mustafa diye söylüyor.
Şam-ı seher olsun sözün. Ahmet Muhammed Mustafa
O çok önemli bir iş.
olsun sözün.
O yüzden e, Allah'ın Resulü dediği an her şey bitmiştir.
Ya eyvallah.
Bizim canımızla isteseler onun yolunda fedai can etmek gerekir diye teslimiyette zirveyi bize ifade buyuruyor Alvarlı Efe Hazretleri.
Eyvallah. Eyvallah. Hocam programımızın sonuna doğru geldik. Ee, sevgili dostlar, e, bir veda yapıp bir eserle sizlere e, alasmaldık diyeceğiz bu program için. E, efendim bir e, Yunus ilahisiyle e, sizlere veda ediyoruz. Sallallahu ala Taha hayril halqi ve laha. Sallallahu ala Taha hayril halqi ve laha. Sallallahu ala Taha hayril halqi ve laha. Sallallahu ala Taha Hayril halkı ve ehleha. Aşkın ile aşıklar yansın ya Resulallah. İçi başkın şerabın kansın ya Resulallah. Sallallahu ala Taha hayril halkı ve ehleha. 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 Aşık Yunus'un canı, hilmü şefaat kanı, alemlerin sultanı sensin ya Resulallah. Sallallahu ala Taha hayril halkı ve ehleha. Sallallahu ala Taha hayril halkı ve ehleha. Sallallahu ala Taha hayril halkı ve ehleha. Sallallahu ala Taha hayril halkı ve ehleha.